Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Öncelikle hepinize geçmiş olsun diyelim. İnşallah böyle istediğiniz netlere, istediğiniz hedeflere ulaşmışsınızdır. Bir şey sınavla ilgili değerlendirmeli yapacağım ama öncelikle şöyle bir şey söylemek istiyorum. O kadar çok fazla mesaj geliyor ki, yani ne kadar doğru iş yaptığımızı, yılların verdiği tecrübeyi sizlere nasıl yansıttığımızın gerçekten karşılıklarını alabiliyorum ve bana çok mutluluk veriyor. Ve bir dahaki yılda daha güzel çalışmalar, daha farklı çalışmalar yaparak iki bin yirmi üç tayfayı da yine aynı şekilde sınava hazırlayacağız. Ve gerçekten çok güzel çalışmalar yapacağız ama bu yıl için içim çok rahat. Bütün öğrenci arkadaşlarımdan aşağı yukarı matematik netleriyle ilgili çok güzel dönüşler geldi. Tabii istediğini yapamayanlar da var, işte zaman yetiştiremeyenler, işte bocalayanlar falan var. Onların hepsini güzel bir değerlendireceğiz ama içim çok ferah ve işim çok mutlu. Çünkü öğrencilerimden gelen dönütler çok güzel. Türkiye'nin her dört bir yanından öğrencilerimize güzel bir şeyler verebilmişiz. Güzel ışık olabilmişiz. Bunun mutluluğunu içimde yaşıyorum açıkçası. Şimdi öncelikle arkadaşlar şöyle bir T Y T sınavını değerlendirelim, A Y T sınavını değerlendirelim. Ortalıkta bir sürü e, bilgi kirliliği var böyle. Hocam yığılma olur mu, şu olur mu, bu olur mu? Arkadaşlar bir kere sınav sorularını bir görmem lazım öncelikle. Bizim efsane olan sınav sorularının analizlerini değerlendirmeleri için bir video çekeceğim size. He, ilerleyen süreçler içerisinde de arkadaşlar tercih sürecinde işte neler yapmamız gerekiyor, ne yapmamız gerekiyor hep yanınızda olacağım, merak etmeyin. Yani sizi sınava yerleştirene kadar, üniversitelerinize yerleştirene kadar sürekli aktif bir şekilde sizlere videolar atmaya devam edeceğim. Şimdi öncelikle matematik soruları geçen yılın sorularına göre evet kolay. Kolay diyorlar yani, görmedim soruları. Şimdi şöyle bir şey söyleyelim ama matematik soruları kolayken işte Türkçe sorularının zor olduğu, işte felsefede biraz takıldığı falan söyleniyor. Şimdi arkadaşlar üniversite sınav sisteminde bazı yıllarda çok fazla yığılmalar oluyor evet, ama ben bu yıl inanılmaz derecede yığılma olacağını düşünmüyorum. Şimdi herkes kendi açısından değerlendiriyor. Şimdi mesela A Y T sınavında otuz otuz beş bandında yapan birisinin algıları hep böyle full yaptım çok kolaydıları görüyor. Ama işte on beş yirmi civarında yapanlar da böyle kendilerine göre işte otuz beş net yapanlara, ya senin hedefin mesela on beş net yaparak kazanılacak bir yerse sen otuz beş netle yorum yapanların değerlendirmesine bakmayacaksın. Tamam yığılmalar belki olacak ama şöyle bir şey var bakın. Geçen yıla göre de fen zor. Yani sizi sıralamanızı bir şekilde belirleyecek şeyler olacak. Yani ben böyle inanılmaz derecede bir yığılma olacağını falan açıkçası beklemiyorum. Ve şimdi şunu da söyleyelim. Yani gelen yorumların içerisinde tamam matematik kolay deniliyor ama geometri sorularının da biraz sert olduğunu ve geometride birazcık eleyici soruların olduğu söyleniyor. Yani matematikte eleme yapmadıysa geometride eleme yapmış olabilir. İşte burada bütün olarak baktığınızda, sınava bütün olarak baktığınızda işte kimya zor olur, Kimyadan eler, sosyalden, felsefeden eler, yani eleyecek bir yer mutlaka bulacaktır. Yani geometri sorularının normal standartların bir tık üstünde olduğu söyleniyor. O yüzden içimiz rahat olacak arkadaşlar. Ve sınavı sadece matematik sınavı olarak değerlendirmeyin. İşte ben şimdi rehberlik videolarını çekerken size sosyalin ne kadar önemli olduğunu, Türkçenin içerisinden hızlı bir şekilde çıkmanız gerekip matematiğin daha kolay olabileceğini defalarca kez söyledim. Matematik sınavından erken çıkanlar, şey Türkçeden erken çıkanlar genel toplam net olarak daha iyi bir seviyeye ulaştıklarını görüyoruz. İşte burada T Y T sınav taktiğini iyi uygulayanlar diğerlerine göre bir adım önde olacaklar tabii ki. İşte bu, bu etmenleri de işin içerisine kattığınızda, yani sınavın içerisinde T Y T'nin ağırlığında, A Y T'nin ağırlığında düşündüğünüzde bir yığılma olacağını ben düşünmüyorum. Özellikle Türkçenin çok fazla belirleyici olacağını, sosyalin çok fazla belirleyici olacağını, sayısalcılar için fenin çok fazla belirleyici olacağını söyleyebiliriz. He, matematik adına soruları görmeden söylemeyeyim ama yani dört beş tane böyle eleyici sorunun olması gerektiğini yıllardır söylüyoruz. Tüm sınav genelinde çok zor bir sınav olmasa bile dört beş tane eleyici sorunun olması mutlaka güzel olurdu. Belki de var, bilmiyoruz. Bir gördüğüm zaman onlara bakacağım ama şu anda sizin düşünmeniz gereken şey sınavın kolay zor şey değil. Siz ortalama olarak istediğiniz netlere ulaştınız mı, ulaşmadınız mı buna bakın. Çünkü Bu, bu arkadaşlar bir okyanus var burada. Yani iki milyon kişi sınava giriyor. Şu anda siz burada heyecanlı olan işte on bin kişinin, yirmi bin kişinin yazdığı yorumları görüyorsunuz. Bunu bir genel olarak değerlendirdiğimizde tam anlamıyla her şey su üstüne çıkacak ve o zaman çok fazla yığılma olmadığını göreceksiniz. Tamam mı? Yani bundan sonra bu süreç içerisinde böyle çok fazla şey yapmayın. Yani kendinizi yıpratacak bir şey yok. Sınav sonuçları gelene kadar sakin bir şekilde bekleyeceksiniz. Ya siz elinizden geleni yaptınız bir kere. Yani sınav anında belki istediğiniz gibi gitmeyen şeyler vardır bazı arkadaşlarımız için ama sınav sonuçlarımız bir gelecek. Sıralamalarımıza bir bakacağız. Yani netlerimize değil nelerimize bakacağız? Sıralamalarımıza bakacağız. Sıralamalara göre işte istediğim bölüme göre en güzel tercihler nasıl oluyorsa onları beraberce yapacağız. Şimdi güzel bir şekilde artık dinlenebilirsin. Uzaklaş yani bu benim videomu da belki izleme. <laughs> Yani gerçi izliyorsun şu anda ama e, uzaklaş bu işlerden. Fazla sınav falan konuşmamaya çalış. Git bir karpuz kes, karpuz peynir ye. Git biraz parklara çık. Kafanı birazcık dinlendir. Çok yoruldun. Bir de bu sürecin içerisinde yıpranma. He, yarın sınav soruları sistemde açıklandığında oradan istersen bir kontrollerini yap. Ondan sonra için biraz daha rahat olabilir. Ama gidip de şu anda ya yığılma da varmış, o da varmış, bu da varmış. Arkadaşlar herkes aynı sınava giriyor. Yığılma olsa da olmasa da sen bir üniversiteye yerleşeceksin istediğin sıralamayı yaptığın zaman. Yani o yüzden böyle çok milletin yazdıkları yorumlara çok takılma. Tamam mı? Senden istediğim bu ve artık e, Dinlenme zamanı geldi. Ha, şunu söyleyeyim. Yani iyi hazırlanamayıp ya hocam keşke çalışsaydım diyen bir sürü yorum var. Ya bu arkadaşlar işte puanlarına yine baksınlar ama şunu söyleyeyim. Yani istediğin gibi geçmediyse sınav, bilgiler tazeyken de kısa bir ara verdikten sonra, yani birçok şöyle kafa yapısında olanlar var, onlar için söylüyorum. Ya zaten ben mezuna bırakacaktım kafa yapısında olan arkadaşlarımız vardı. Onlar için söylüyorum. Yani çok fazla ara vermeden, çok fazla ara vermeden yavaş yavaş çalışmalarına da başla. Çok güzel programlar da yapacağım zaten bir dahaki yıl için arkadaşlar. Bir kampımız başlayacak ve mezunlar için çok farklı bir program daha yapacağım. Onu açıklamadım daha. Mezunlar için sürprizim var. Yani böyle ben konuları biliyorum. Ben konuları biliyorum ama üstünden şöyle bir geçmem gerekiyor diyenler için çok farklı bir programım olacak. Onu ilerleyen süreç içerisinde anlatacağım ama birazcık her şey yerli yerine bir otursun, ondan sonra yapacağız. Kendini üzecek bir şey yok artık. Sen elinden geleni yaptın. Ee, ve sağda solda yorumları okuyup da kendi moralini düşürme. Yani e, puanların geldiğinde, sıralaman geldiğinde her şeyin istediğin gibi olduğunu göreceksin. Ben de oraya bir anket yaptım işte nasıl geçti falan diye. Oraya fake bir şekilde şey yapanlar, atanlar da var. İyi geçti işte matematik kolaydı falan diyenler de. O yüzden onlara çok takılma. He, genel intiba olarak matematik sınavının önceki yıllara göre e, daha kolay olduğu söyleniyor. Ama kırk tane matematik sorusu var. İşte bunu e, hedefi yirmi olup da yirmi üç tane yapan adam çok kolay diyor mesela. Ama hedefi kırk olup da otuz yedi yapan da zor da diyebiliyor. Yani o yüzden kime göre zor, neye göre zor, ne kadar istiyor, ne kadar istemiyor, buna göre her şey değişebiliyor. O yüzden moral bozmak yok. Bekleyeceğiz. Güzel bir şekilde analizlerimizi yapacağız. Puanın geldiğinde en güzel sıralamayla en güzel hangi üniversiteye yerleşir onları yapacağız. Mezuna kalırsan ne kazanırsın, mezuna kalırsan ne kaybedersin, bunları konuşacağız. Ve ona göre senin için en güzel yol haritasını çizmiş olacağız. Merak etme, bu süreç içerisinde gerekirse bir oynatma listesi yapıp işte bu tercih sürecinde ne yapılması gerekiyor, nasıl tercihler yapılması gerekiyor, üniversite sınavında işte nerelere gidilir, hangi üniversiteler yazılır, hangi bölüm ne olur, hepsini sizden gelen sorulara göre videolarını çekip sizlere rehber olacağım. Merak etmeyin. Dediğim gibi bir dahaki yıl ve işte artık söylüyorum, bu süreç içerisinde bundan sonra daha fazla kanalda olacağım, daha fazla içerik üreteceğim ve hep yanınızda olacağım. Bunu merak etmeyin. Şu anda sizden istediğim şey dinlenmeniz, güzel bir şekilde zihninizi dinlendirmeniz, işte şimdiye kadar bu süreç içerisinde vakit ayıramadığınız şeylere vakit ayırmanız, aileniz, kitap, dizi, film, işte spor ne olursa artık sizin zamanınız başlıyor. Güzel bir tatili hak ettiniz. Güzel bir tatil yapın. Çok da moralinizi bozmayın. E, benden istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Elimden geldiğince, elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Ve tekrar söylüyorum, çok mutlu ve huzurluyum. Gerçekten bir tane kötü yorum duymadım. Ya hocam iyi ki sizden çalışmışız diyen bir sürü yorum var.
Bu bana çok mutluluk verici. Bir dahaki yılki arkadaşlarımız için de tercihlerini yaparken e, güzel bir yol haritası olacak. Sizler de işte etrafınızdakilere, sağınızdaki solunuzdakilere bizim yaptıklarımızın ışığında bize önerirseniz çok da mutlu oluruz. Hadi kendinize şimdilik çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Selim Hoca hep yanınızda. Bakın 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 bir şey daha göstereyim. Bir dahaki yılın hazırlıkları için bir şeyler bir şeyler yapıyoruz buralarda. Bir dahaki yıl gerçekten efsane olacak. Ama önce sizleri üniversite sınavına yerleştireceğiz. Üniversite sınavına değil, üniversitelerinize yerleştireceğiz. Hadi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.